Neleri var? Bunlar bir şey yapmıyorlar. Ne oldu en son? Ne de sıkıntı bir anlatır mı?
Milli boksör varmış böyle artist gelsin karşımıza konuşsun.
Ne dediler size?
Dışarıda konuşuyormuş.
Ne istiyorlar size?
Tehdit ediyor beni milli boksör olduğu için. Beni içeriye dövmeye götürüyor.
Tedavi olmuş insanı tedaviye götürüyor.
Buraya geldiğim orada açıklama yaptığım için.
Birisi geliyor da bizi küfür ediyor askere.
Sizin bize
Biz burada yatıyorlar, otura otura yatıyorlar, yatakta biz sürünüyoruz.
Ağızlarını da açtılar mı bütün komutanlar aynı yemeği yiyormuş.
Birisi geçti ölün diyor orada askerde.
Herkes ağzını açtı mı işte yarbay aynı yemeği yiyormuş.
Birisi de milli
Sizin bize sorduğunuz soruları
Yarbay niye burada yok?
Abi arkadaşlarımız geliyor, yapmayın.
cevapladığımız için bizi içeriye dövmeye götürüyor. Tehdit ediyor hala.
Yapmayın abi. Abi yapmayın.
Tamam, çok geçmiş olsun.
Abi bak kardeşlerimiz var.
Evet. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi'nin acil servisindeyiz. Görüyorsunuz burada her tarafta bahçe burası, kapının önü, acil servisin önü. Askerler kapının önündeler. Çünkü içeride yer yok. Kollarında serum var ve hasta girişleri resmi olarak yapılamıyor bile. Çünkü sisteme girilemeyecek kadar çok sayıda hasta geliyor. En son bildiğimiz rakam 3000 civarında askerin Manisa'daki çeşitli hastanelere dağıtılmış olduğu yönünde. Hastalardan kan tahlili alınamayacak kadar bir yoğunlukla başvuruluyor hastanelere. Bugün yine akşam yemeğinde et yemişler, tavuk eti yemişler ve tavuk etinde en başından beri aynı şekilde koku varmış. Yemekte zorlanmışlar.
Zorlanmamışlar abla. Zehirli yemeği önümüze veriyorlar. Zorlanmamışlar. 4 oldu ya. 10 kişi oldu ölüyor ya. Analar başına gelsin ya. Memleketimizi bırakıp geliyoruz biz. Analarımız ağlıyor orada.
Bunun içine suyu katıp önümüze
Şimdi oraya gideceğiz, biz orada dayak yiyeceğiz.
Büyüklerimiz bizi görüyor değil mi büyüklerimiz? Can çekiştiğimizi görüyorsunuz mu?
Bak akşam olunca herkes kapısını kapatıyor. Arkadaşlık, dostluk dışarıda kalıyor. Bu çocuk da doğru söylüyor, bu da doğru söylüyor.
Biz şimdi oraya gittik mi bir odaya geçirip 3-5 rütbeli üstümüze girecek. Dayak yiyeceğiz biz.
Eğitimde oldu. Ne oldu? Şehit oldu.
Cezayı yiyen biz oluyoruz.
Eğitimde olduğu için. Bunu daha yeni benim yüzüme dedi kendisi.
Dayak yiyen biz oluyoruz. Burada iki rütbemiz söz yok diye.
Ben milli boksörüm, seni döverim burada dedi. Arkadaşımı da çekti içeriye götürdü, siz de gördünüz.
Evet.
İçeride. Aynısını bana yaptı. Şimdi de içeride gülüyor bize.
Arkadaşlar çok geçmiş olsun. Tekrar ambulans geliyor. Tekrar ambulans geliyor.
Yemek şirketine ayar çekmeleri lazım. Biz burada ölüyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan'ın yeğeniymiş bu yemek şirketi. Çekemiyor abi.
Şöyle kenara çekilin canım, bak ambulans geliyor. Hasta sevkiyatı devam ediyor. Ve şu anda Manisa'nın ara sokaklarında bile ambulans sesi duyuluyor. Trafiğin birçok noktasında ambulanslar, askeri araçlar hasta sevkiyatına, asker sevkiyatına devam ediyorlar.
Bugün bir basın açıklaması yapmıştım ve dedim ki orada bugün akşam ne olacağı belli değil. Bu kadar net durum dedim ve şu andan sonra olacak her durumda, her askerin zehirlenme vakasında Milli Savunma Bakanı direkt sorumludur. Derhal istifa etmesi lazım. Milli Savunma Bakanı'nı derhal istifa etmeye davet ediyoruz. Bu sorun başka türlü çözülmez. Bu çocuklar bizim çocuklarımız. Askerler bize emanettir diyenler gelip emanetlerine sahip çıksınlar. Konuşmakla olmuyor. Emanete sahip çıkılması lazım.
Bizi zehirliyorlar ablam ya, bizi zehirlemişler.
Zorla bize yemek yediriyorlar.
Bize yemek yediriyorlar.
Terörist miyiz abi biz? Abla terörist miyiz biz? Terörist miyiz? Hain miyiz? Vatan haini miyiz biz?
Komutan geliyor, plastik tablet geliyor, hazır yoğurt geliyor. Komutan çıkıyor, askerler pasağın yağın içinde.
Yediğimiz çatıl kaşığın, çatıl kaşık var ya, kirini görmeniz lazım sizin.
Kantinci istediği saat bizi alıyor, istemediği
İçtiğimiz bardağın çayını,
Şeyler, tabletler
saat bizi almıyor.
suyunu her yemeği
yıkanmıyor. Tabletler kirli geliyor, sabunlu geliyor. Elimizi alıyoruz, elimiz kayıyor tabletlerden ya. Hep sabunlu geliyor ya.
Asker miyiz?
Biz böyle yemek yiyemiyoruz ya.
Terörist miyiz? Biz bu vatan içinde yaşıyoruz sizin için.
Bıktık biz ya.
Sizin rahat uyumanız için burada yaşıyoruz.
Bu şirketten şikayetçiyiz.
Çekiyoruz biz, dayak yiyoruz. Rütbeliler gelip bir tokat attı mı susuyoruz biz.
Arkadaşlar şirketin ismi neydi?
Aynen öyle.
Yemek şirketinden şikayetçiyiz biz.
Sabahtan akşama kadar eğitim yapıyoruz. Eğitimden sonra da geliyorlar önümüze bir parça ekmek atıyorlar.
Yemek şirketi neydi?
Yemek ne yapak?
Saat olur ya.
Paramızla da bir şey alamıyoruz.
Şey mi olur ya?
Kantinimizden yemek yiyeceğiz, kantini kapatıyorlar. Bile bile yapıyor bu her şey bunlar.
Abiciğim, biz karargahtan şikayetçi değiliz. Yemek şirketinden şikayetçiyiz. Yemekleri onlar getiriyor ve biz indiriyoruz.
Evet arkadaşlar, yemek şirketiyle olan ihaleyi Milli Savunma Bakanlığı yapıyor. İmza yetkisi Milli Savunma Bakanlığı'nda.
Biz buraya vatanımızı yapmaya geldik.
Evet, Tugay komutanınızın hiçbir yetkisi yok bu konuda. Bunu da bir kere daha söyleyeyim. Sen bir yere otur istersen, böyle geriye kan geliyor. Bir yere otur.
Biri tutsun ya şu Abi sen otur ya, sen iyi değilsin.
Arkadaşlar, oğlum sen bir yere otur. Şunu yukarıda tutmak lazım. Kolunu kaldırır mısın?
Komutan gelip bizi burada dövecek ya.
Aha,
Eşinden yerinden gelse bizi burada dövecek.
Adam bize diyor ki biz milli boksör.
Rütbeli diye. Milli boksörsen milli boksörsün sen ya. Firar yaz bana, firar.
Arkadaşlar bir sakin olalım. Bir sakin olalım.
Ben karşısında şöyle duruyorum komutanım. Adam burada beni tehdit
Kolunda...
Milli boksörmüş.
ediyor, yumruk atıyor.
Hepsi orada artistlik yapıyor karargahta. Piyade tugayında hepsi artistlik yapıyor. Biz acemiyiz acemi. Biz burada askerliği öğrenmeye, usta birliği askerliğimizi yapmaya gidiyoruz. Hepsi bizi dövüyor burada ya. Uzman çavuşların götü kalkmış ya.
Arkadaşlar bir oturun. Kolunda serum olanlar bir otursun lütfen.
İnsan mıyız değil miyiz ya?
Arkadaşlar, milli boksörün yanına gidelim mi?
PKK bile gerillaları eğitirken bu kadar sert değil.
Adamı görmüyor mu? Komutanı aramış, bunları alın diyor lan.
Yemeği getirenden şikayetçi.
Farkındaysan yemeklerine dedim. Ben anamı tavuğumu özledim, tavuk yiyorum.
Su isteyen. Ne oldu? Abi yemeği getirenden biz şikayetçiyiz. Kim yemeği getirdiyse Allah belasını versin. Bizim komutanla karargahla işimiz yok. Yemek şirketiyle işimiz var.
Yemek şirketi.
Adam bakıyor, tam yemekler şey hemen bütün yemekleri döküyor. Çöpe. Getirdiği tavuk sapsarı.
Bitmemiş yemeği hepsini çöpe döküyor.
Kantin kapanıyor.
5 gündür açız ya.
Tamam bekle. Bekle.
Kimsiniz acaba? Abicim bir kalemini alabilir miyim? Bu yazmıyor da.
Canlı yayın yapıyorum.
Şu andaki şu dağınıklığı çekmeniz uygun mu?
Tabii.
Şu dağınıklığı. Yani tedavi yöntemi çekseniz ya şu anda içeride.
İçeriye insanların ailelerini çekemez.
Tabii hayır, şu andaki tedavi nasıl tedavi olduğunu çekin. Şu anda birkaç kişi burada konuşuyor. Siz de ondan normalde çekiyorsunuz. Hiç uygun değil yani.
Neden?
Etik değil. Etik değil.
Neden?
Etik değil. Gazeteci misiniz?
Milletvekili.
Tamam olabilir. Ama bakın normalde olumlu yönden bakarsınız. Tamam mı? Varsa problemi halletmek için normalde çekersiniz.
Bir aydır uğraşıyoruz bununla.
Tamam biz de uğraşıyoruz. Biz de uğraşıyoruz beyefendi.
Ben bunu yayınlamazsam.
Bakın çocuklar, bakın bu çocuklar genç çocuklar, tamam mı? İki laf edersin normalde hepsi konuşmaya çalışır. Normalde 2 dakikada bu adamları siz galana getirirsiniz.
Dayak yiyoruz diyorlar. Bana anlatmayın.
Kim atmış dayak? Kim atmış dayak?
Söylüyorlar bakın.
Hayır, kim atmış dayak? Yani hayır, şu ortamda şu ortamda no, çekmeyin. Ben de çekmeyin. Beni çekmeyin.
Bilmiyorum.
Beni çekmeyin. Yani şu anda çekmeniz için normalde bir izin almanız da gerekiyor.
Gerekmiyor.
Yani savcılıktan bir izin almanız gerekiyor.
Gel abi.
Abi gel, boş ver ya sen.
Bana haber verin abi.
Ben asker değilim abi. Gel abi.
Çocuklar.
Geç otur abi.
Çocuklar. Geçin bakalım.
Gel hocam buraya gel.
Adını yazmayan var mı?
Tamam abi. Aldığınız haber yeter abi. Abi yeter aldığınız haber.
Geç, geç.
Komutan bunları çıkartacağız mı? Şimdi değil. Tekrar.
Yemekten şikayetçiyiz. Yemeği getiren götürenden şikayetçiyiz.
Evet, işte bir tane arkadaşım var mı? Kendini iyi hisseden.
Su isteyen var mı? Su.
Abi video almayı zaten sıkıntımız. Video almayın abi.
Ailelerden arayanlar var, biz bilgi vereceğiz.